This is the end. Hold your breath and count to 10. Feel the earth move and then hear my
Gazetecilerin gazetesi diye yola çıktılar. Tam 5 yıldır dimdik yürüyorlar. Havadis gazetesinden bahsediyoruz.
Feel the earth move and then
Daha dün gibi doğrusu. Zaman ne kadar da çabuk geçiyor.
hear my heart
Yayın hayatına girdikleri günü hatırlıyoruz.
again.
Ve şu anda adına Havadis adını verdikleri çocukları tam 5 yaşında.
I've drowned and dreamt this moment. So overdue, I owe them.
Evet, gerçekten heyecanlıyız. Özellikle bu tür gecelerde daha da heyecanlanıyoruz. Çünkü az önce de söyledim. Herhalde iyi bir şeyler yapmışız, yapabilmişiz ki toplumun her kesiminden, spor camiasından, sanat camiasına, magazin camiasından, siyaset camiasına kadar, Havadis Gazetesi çalışanları, siyasetçiler, gazetemizi basımını yapanlardan, dağıtımını yapanlara kadar, bayilerimize kadar ve en önemlisi okurlara kadar herkes burada. Gerçekten çok heyecanlıyız.
5. yılda olsa ben katıldım.
Evet sevgili Bilbay, seni de burada görmek gerçekten güzel. Her zaman seni kendimizden ayrı tutmuyoruz. Çünkü sen bir basın emekçisisin. Bizim için önemlidir. Aynı mesleği yapıyoruz. Aynı kulvarlarda koşuyoruz. Aynı ortamda çalışmasak bile seni her zaman görmek isteriz. Her 14 Şubat'ta kendini davetli say lütfen.
Evet, ileriye dönük hedefler var mı?
Vallahi biliyorsun, radyo bizim için çok ciddi bir hedefti. Onu yaklaşık 6 ay önce tamamladık. Televizyon hedefimiz var. Girne Amerikan Üniversitesi ile ortak bir proje üzerinde çalışıyoruz. Bu artık sır değil, açıklayabiliriz sizlere. Haziran 2014 hedefimiz var televizyon için. İnşallah bugün biliyorsun Kazakistan'dan TürkSat uydu fırlatıyor. Biz de orada yerimizi alacağız inşallah. Haziran 2014 itibarıyla da bir televizyon kanalı da Havadis, Radyo Havadis, 62 çift 0 haber paketi ve internet sitelerimizin yanına eklenecek.
Az zamanda çok iş yapmak diye buna diyorlar sanıyoruz. Gecede herkes vardı desek yeridir.
Is where we start.
İkinci Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Talat, Başbakan Özkan Yorgancıoğlu, Meclis Başkanı Sibel Siber, Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Halil İbrahim Akça, bazı bakanlar, gazeteciler, vatandaş, kısaca herkes. 5. yaş pastası hep birlikte kesildi. Şimdi de sözü gazetecilere bırakalım, bakalım Havadis'te yazmak nasıl bir duygu?
Evet tabii daha dün gibi zaman o kadar bir akıp geçiyor ki şu anda bugün Sevgililer Günü ve bu gazeteyi kurarken biz özellikle Sevgililer Günü mutlak olması için Sayın Başkan Düzgün Yönetmekçi ile yaptığımız toplantıda Sevgililer Günü'nde çıksın dedim ki bu gazete unutulmasın. Nitekim Sevgililer Günü'nde bugün 5. yılımız. Gerçekten çok mutluyuz. Bugün Başbakanımız, Başbakanımız, tüm bakanlar, ikinci Cumhurbaşkanı hep yanımızdaydı bugün. Sağ olasın, sizler yanımızdasınız. En önemlisi halkımız ve okuyucumuz bizlerledir. O bizi fazlası mutlu ediyor. Bir kere Havadis Gazetesi elite bir gazete olmanın her zaman mutluluğunu yaşadı ve yaşamaya devam ediyor. Önümüzdeki dönem herhalde Başkanım Bey bilmiyorum o müjdeyi verdi mi ama Haziran ve Mayıs'ın sonuna doğru kendi televizyonumuzu da açıyoruz. O bizim için çok çok mutlu. Merdiven basamaklarını adım adım attık. Bundan sonra herhalde sanırım çok daha sağlam yere oturacağız. Ben dolayısıyla bizleri yalnız bırakmam böyle gecede. Herkese teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ederim.
That sky fall, but you'll never have my heart.
Gazetenin mimarlarından genel yayın yönetmeni Başaran Düzgün'e bırakalım şimdi de sözü.
Yani bir gurur, heyecan, mutluluk. Biz birinci yılımızda burada yaptıydık ve mütevazi bir kokteyldi. Büyük bir stres altındaydık. Yani ne olacak? Her yeni doğum biliyorsun sancılı olur. Bugün şeyi fark ettim. Yani Havadis artık kurumsallaştı. Burada yapı yerli yerine oturdu. Sevenleri çoğaldı ve herkes geldi sağ olsunlar. Mutluyuz.
Hedefinize ulaştınız mı çizdiğiniz hedefe?
Adım adım yürüyoruz. Hem büyümeye çalışıyoruz hem kurumsallaşmaya çalışıyoruz. Biliyorsun yani yayıncılığı iyi biliyorsun. Yayın yapmak önemlidir ama o yayını sürekli hale getirmek, kurumsal hale getirmek daha çok önemlidir. Yürüyoruz. Allah'a şükür yürüyoruz.
Evet, ileriye dönük hedefler var mı?
Var, bu akşam söyledim. İnşallah yaz girmeden sizi televizyon kokteyline davet edeceğiz.
Hayırlısı olsun.
Çok sağ olasın.